Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Kulaklığımı takayım ve hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Oyunumuzun adı Limbo. Bir parkur oyunu. Ben çok sevdim. Oynadım biraz. Bu kanalda da yer vermek istedim. Dilerseniz hemen oyunu geçelim. Oyunun hikayesi anladığım kadarıyla kız kardeşimizi bulmaya çalışıyoruz. Oyunda. Yerde yatıyor karakterimiz. Kalktı. Şu şekilde yürüyoruz. Böyle atlıyoruz, tamam. Ben oynadım, beğendim. O yüzden videosunu çekmek istedim. Evet, parkur oyunu olduğunu söylemiştim. Hemen parkurla başladı oyun. Başta parkurlar o kadar da zor değil. Ama gitgide zorlaşıyor. Şöyle teknemizi atladık. Oh, gidiyoruz. Oyunu telefondan oynuyorum, mobilden oynuyorum. Bilgisayardan da kayıt alıyorum. Facecam. Onu da söyleyeyim. Güzel bir beğeni gelirse videoya seri olarak devam etmeyi düşünüyorum. Aa, şurada boyumuz yetmiyor. Şöyle tekneyi çekelim. Ah, zıplayamadık. Biraz erken davrandım.
Aa, kapan var. Şöyle kapanı tutup çekelim. Buraları biliyorum arkadaşlar. Çünkü ben de geçtim. Geri kalanını birlikte geçeceğiz. Bir hayvan ya da insan cesedi var. Kapan. Ha, tamam. Bunu kapana yakalatacağız. Daha yukarıya çıkacak. Biraz garip bir havası var. Karanlık. Aa, taş geliyor. Parkurları şu an o kadar da zor değil. Ama ileride çok zor olacakmış gibi bir havası da var. Bu suya girince ölüyor muyuz? Üstüne sinekler uçuyor. Çekelim şunu. Ya da suyun üstünden mi atlayacaktık bununla? O şurada ip gördüm ama. Şurada. Bu ipi tutunabilecek miyiz? Bir deneyelim, olmazsa suya iteriz. Ya denemekten de zarar gelmez. Değil mi arkadaşlar? Şöyle sağlanalım. Arkaya atlayacağım. Hop. Bir de şuraya. Burası kapalı. Ne yapacağız? Şurası tırmanı. Ha, açıkmış. Öndeki ağaç o. Burası kapalı ama. Burası da açık. Buradan geçtik. Şunu iteceğiz. Bu da denizde yol oldu. Atlarsak ölür müyüz? Hiç risk almayacağım. Bir dakika, şurada bir ip daha var arkadaşlar. Abi yere çıkıyor. Sağlanalım. Yumurta mı kırdık? Ne yaptığımızı hiç anlamadım.
Şöyle inelim. Az önce ne yaptığımızı bilen varsa yorumlarda yazmayı unutmasın arkadaşlar. Eğer biliyorsunuz. Yorumlara bu oyuna devam edip etmemem gerektiğini de, yani beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi onu da belirtin. Sadece Brawl Stars videoları değil, çeşitli videolar da gelecek. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarına güzel beğeni geliyor. Oynanış videoları, soru cevap, TikTok videoları. Hesap çekilişleri yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Abonelerle birlikte turnuva yapmayı da düşünüyorum. O ne? Örümcek. Ne yapıyor? Şurada bir kapan vardı. Parçaladı. Feci parçaladı. Şimdi şurada bir kapan var. Boyumuz yetmiyor. Örümceği buraya, galiba örümceğin bacağından tutacağız. Onu buraya getireceğiz. Üstünden atlayacağız. Ver bacağını bana. Ver. Ver onu. Bir dakika, bir ses geldi. Kapan. Ha, kapan düştü. Örümceği buraya mı çekeceğiz? Gel. Gel. Olmuyor. Bir dakika, başka bir şey deneyeceğim. Kapana yakalatmaya çalışacağız. Onu anladım. Onu kapana çekemiyorsak kapana onu götüreceğim. Acaba yem falan mı koyacağız gelsin diye arkadaşlar. Şu şekilde yaparsak. Tamam. Bir bacağı gitti. Bizi görsün. Sonra kapanı çekiyoruz. Oo. Onu hemen vurdu. Acaba bu yine aynısını mı yapacak? Ha, yine önce galiba o sinirlenme vuruşuydu. Kapan kırıldı. Ne yapacağız? Ha, gidiyor zaten. Tırmandı. İlk düşmanımızı da yendik. Güzel oyun. Şöyle.
Güzel parkur orası. Acaba başka boss herhalde bu. Bosslar var mı? Hareket etmiyor. Buraya girmeyecek miydik? Sıkıştım. Ne olacak? Öldürecek bu. Nasıl kaçacağım? Daha öldürmedi. Ne yapıyor? Bizi ağa sardı. Galiba öldük. Buraya girmeyecektik. Bir dakika, hareket edebiliyorum. Kaçmayı deneyeceğim. Evet. Kaçtık. Hep böyle mi devam edeceğiz? Bazı sesler geliyor. Ve düştük. Geçemedim. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar. Eğer Limbo'nun daha çok devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz başka oyunları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepinizi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.